Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Serdar.
Bugün kardeşimle birlikte telefon kontrol challenge yapacağız. Gerçekten mükemmel bir challenge olacak. Serdar, sana şunu söyleyeyim ki o kadar güzel cezalar var ki yani bunları belki ben bile yapamam.
Ben yaparım.
Arkadaşlar elimde gördüğünüz gibi annemin mutfakta ne için kullandığını bilmediğim bir şeyle aldım. Ve bunun içinde farklı farklı cezalar var. Serdar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Seninle taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden bu cezalardan birini yapacak. İçinde türlü türlü cezalar var. Mesela doksan saniye boyunca galerisine gir. Gerçekten çok çılgın bir oyun olacak. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu konseptin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden tamı tamına iki bin like bekliyoruz. Eğer iki bin like gelirse çekeriz aynısını, değil mi Serdar?
Aynen çekeriz abi.
Atın arkadaşlar like ya. Ve Instagram hesaplarımızı da takip ederseniz çok seviniriz ya. Burak Memiş bir, Serdar Memiş bir.
Altta çıktığı gibi Serdar Memiş.
O zaman sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim.
Geçelim.
Annemden habersiz aldım. Şimdi Serdar, öncelikle taş kağıt makasımızı yapıyoruz. Kazanan buradan bir kağıt seçiyor ve ona yaptırıyor onu.
Bir çeker.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır öndeyim. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir bir.
Bir bir hadi.
Allah'ım lütfen ben kazanayım. Taş kağıt makas.
İki bir.
Hayır. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki iki.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Allah'ım inşallah.
Ben yapabilirim ya.
Ben yaparım.
Hadi taş kağıt.
Dur dur. <laughs> Bir, iki, üç.
Taş kağıt makas. Kazandım. İşte bu.
Geç yaptım ben, geç yaptım, geç yaptım.
Hayır, geç yapmadım.
Olmuyor.
Şimdi Serdar aç bunu.
Geç yaptım.
Bir tane kağıdı seçtim. Kapatabilirsin Serdar. Şimdi açıyorum Serdar. Oo. Herhangi bir uygulamayı sil.
Ya of.
Arkadaşlar şimdi Serdar'ın telefonundan herhangi bir tane uygulamayı sileceğim. Getir telefonunu.
Tamam ya.
Serdar, senin telefonundan Discord'u sileceğim.
Yapma be. Şifremi bilmiyorum.
Discord bilmiyor musun? <laughs> Bir dakika, Discord'u silmiyorum.
Ya.
TikTok'u sileceğim.
Bilmiyorum. TikTok sil. Tamam, kurtulalım. Ama onun da şifresini bilmiyorum. Bu sefer cidden bilmiyorum.
Artık yapacak bir şey yok. Sildim. Bir dakika, TikTok daha silinmedi.
Arkadaşlar TikTok harbi gitti.
Hadi sil.
Bekle.
Görünüyor hala. Evet, şu anda silmesini bekliyoruz. Tekrar giriyoruz. TikTok hala var. TikTok silinmiyor.
Kaldır de. Az önce demedin.
Az önce dedim. Bir dakika, orada bir yazı geldi. Zaten kaldırdınız falan mı dedi.
Evet kaldırdın. Çek bir ya. Telefon dondur diyor.
Bu kaldırdım ya.
Lan gitti.
Evet, TikTok silindi. Al telefonunu kapat. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ikinci oyundayız. Hadi bakalım taş kağıt makasımızı yapalım. Allah'ım lütfen ben kazanayım. üç, iki, bir. Taş kağıt makas. bir sıfır.
bir sıfır.
Of ya, geri düşmek istemiyorum ya. Geriye düşmek çok kötü. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki sıfır.
üç sıfır.
Eyvah. Taş kağıt makas.
üç sıfır.
üç sıfır.
<laughs> Yeah.
Abi ya, telefonumu getir.
Ya. Senin şansın yoktu ama ben hadi üç iki falan yani.
Evet Serdar. Al bir tane kağıt seç.
Dırırırım. Hop.
Bakma. Oraya bak. Evet, şimdi aç.
Çektim.
Ne çıktığını yavaşça söyle.
Hazır mısın?
Evet.
WhatsApp veya Insta'dan herhangi iki kıza yaz.
Türkçe konuş Serdar.
WhatsApp veya Insta'dan herhangi iki kıza yaz.
Abi bak, kötü bir şey yazma Serdar.
Oh my god. Ver ver telefonunu versene sen bana.
Kötü bir şey yazma. Dur. Başladım. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hadi herhangi bir iki kıza yaz.
Evet, WhatsApp bulalım.
Abi WhatsApp'tan yazma ya. <laughs>
<laughs> Kime yazacağım lan? Al bırak, senden bir şey rica edebilir miyim?
<laughs> Serdar hayır.
Bu ne oğlum, kadının bir Kur'an.
Bir şey yazma.
Oğlum yazma özür diliyorum.
Etme. <laughs> Etme, kaçma. Oğlum ne, mama şeyler yazma gerizekalı.
<laughs> İki kız ay değil mi?
Rezil ediyorsun beni.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Kime yazacağım ya? Yasmin. Bu kim oğlum?
Oğlum salak mısın lan?
Mustafa Hocam. Oğlum hep erkekler var. Hı.
<laughs> Gerizekalı mısın?
<laughs>
<laughs> Ne güzel gülüyorsun. Oğlum salak mısın ya?
Yar sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun.
Bitti. Sırada üçüncü oyundayız. Oğlum var ya sen bekle çocuk. İntikamın pis olacak. Hadi. üç iki bir.
Görüşelim bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır. Abi ya bu çocuk niye öyle geçiyor ya? Taş kağıt makas. bir bir.
Hayır.
İşte bu. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. iki bir. Ne oldu lan? O mesajları sana yedireceğim. Taş kağıt makas. üç bir oldu. İşte bu. Al tut bunu.
Ama ben üç sıfır yenmiştim.
Seçiyorum.
Bakma.
Ve ne çıkacak? Tam koyabilirsin onu. İnşallah kötü bir şey çıkar da sen bekle çocuk. Instagram'ından bir fotoğraf sil.
Ya of ya.
<laughs> Gördüğünüz gibi sürem yok zaten Serdar. Rahat rahat silebilirim.
Şu mesajlara giriyor ha, bunlar yalan hile sanki.
Oraları sansürlerim. Evet. Şimdi Serdar'ın Instagram'dan herhangi bir tane fotoğraf sileceğim. Senin ilk fotoğrafını silmek istiyorum Serdar. Instagram'a attığın ilk fotoğraf. En altta bu var.
Yapma ya.
Siliyorum bak.
Silme lan.
Sil. Ve kalıcı olarak silinsin mi? Evet. <laughs> Hadi şimdi sırada dördüncü oyun.
Çok fena alacağım.
Taş kağıt makas. bir sıfır.
Ya of. Hayır ya.
Taş kağıt makas. iki sıfır.
Hayır. Bari şeref golü var.
Taş kağıt makas. Hadi taş kağıt makas. iki bir. Ya iki bir olmasın.
iki bir hadi.
Geri dönüş yapmasın. Hadi taş kağıt makas. Kim kazandı? Taş kağıt makas.
Ya iki iki.
Abi bak kaybedersem ağlarım.
Hadi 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 yeneceğim ama yeneceğim.
Kaybedersem ağlarım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs> üç iki.
Hayır. iki sıfırdan üç iki nedir?
üç iki. Getir getir getir. Aç aç aç.
iki sıfırdan üç iki nedir ya?
Hazır mısın?
Hazırım. İyi misin? <laughs> Al.
İyi misin derken.
Ne çıktı?
altmış saniye boyunca telefondan istediğini yap.
Abi altmış saniye boyunca telefondan istediğini yapacak. Ne yapabilirsin ki telefondan?
<laughs>
Ay ne diyor? Etme kaçma derken kelimelerine dikkat et Burak. Oğlum mal mısın ya? <laughs> Ayıp oldu kıza.
Ayıp olmaz, merak etme. <laughs>
<laughs> Say mısın oğlum gönderi?
Ha tamam. <laughs>
Evet süren bitiyor Serdar. Az kaldı.
Dur dur, buradan birine mesaj atalım.
Kime yazacaksın?
Rastgele birine yazacağım.
Bu ne?
O kim lan?
Takip etsin. Bu da takip etsin.
Fan sayfalarını takip ediyorum ya. Bir ara demiştim ya, gönderilerime en fazla yorum yapanları takip edeceğim falan diye.
Aa, bu da yazıyor.
Selam.
Ne? <laughs>
<laughs> Evet, süren bitti. Bırak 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 bırak. Bitti süre. Evet arkadaşlar, şu anda dört oyun yaptık. iki iki oldu. Abi iki kere o kazandı, iki kere ben. Toplam yedi kere oynayacağız. üç oyun kaldı Serdar.
Hadi bak.
Hadi bakalım yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
bir sıfır.
Of ya. Ya ben bu çocuğu döveceğim ya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. bir bir.
Ya bir bir.
İşte bu. Taş, kağıt, makas. iki bir. Ne oldu lan?
Çevirmişliğim var. iki birden çevirmişliğim var.
iki sıfırdan.
iki sıfırdan da çevirmişliğim var.
Taş, kağıt, makas. iki iki.
iki iki. Ne oldu?
Ya bak ben... Taş, kağıt, makas. üç iki. <laughs> Tut. Kendime güveniyorum. Bunu yapabilirim.
Sen de bakma.
Oo. altmış saniye galeriye gir.
Saçmalama ya.
<laughs> Ver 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 ver.
O.
Telefonu getir kardeşim.
Girme.
Getir getir getir.
Tamam arkadaşlar, video bitti.
<laughs> Aç şunu.
<laughs> Yapma ya.
Evet.
altmış saniye başladı ya.
altmış saniye galeriye gireceğim. Galeride neler varmış?
Ne varmış galeride?
Caps'ler. Bu kızın ne işi var Serdar burada?
Dua Lipa.
<laughs> Dua Lipa'da ne işin var?
Tanımıyorum oğlum.
Niye Dua Lipa var burada?
Zevkine. Caps'ten ne alakalı?
Lan hadi, telefon donup duruyor. Instagram'da neler varmış? Bir dakika.
Moruk hayır.
Serdar bu kızlar ne?
Hayır. Boş yapma.
<laughs>
Boş yapma. Bak içine sen hadi.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Yok zaten.
Şerefsiz, videodan önce sildin mi? Aa, bakın arkadaşlar burada neler var.
Hayır, temiz çocuğum ben.
Bak bak şu kızlara bakar mısınız? Billie Eilish'in ne işi var burada?
Seviyorum.
Bak bak oğlum, telefonu Billie Eilish'le dolu. Lan şerefsiz. Bunlar ne? <laughs> Wallpaper'larda neler var? Vay, Dua Lipa. <laughs> Lan şerefsizsin lan sen.
Kalp. Bu da anne.
Oo bak burada kim var?
Kim?
Bu ne iş var burada?
Bilmem.
<laughs> Şerefsiz ya.
Bu arada beş saniye kaldı.
Bak WhatsApp Images'da neler var?
beş saniye kaldı.
Bu kim lan, bu kim? Bitti süre.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, sırada altıncı oyun var. Serdar son iki cezamız kaldı. Hadi bakalım.
Hiç fark etmez.
üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. bir sıfır. İşte bu. Taş, kağıt, makas.
bir bir işte bu.
Taş, kağıt, makas. iki bir. Ne oldu lan?
Hayır, görüşeceğiz.
Taş, kağıt, makas. üç bir. İşte böyle koyarlar. Sen kimsin abinle kapışıyorsun? Aç onu.
Abilerin abisidir.
Evet seçiyorum. Artık sondan birinci ceza. Bakalım ne gelecek. Açıyorum.
Yeter artık ya.
Babasına ben gerizekalıyım baba, beni niye böyle doğurdunuz diye mesaj at. <laughs> Abi gerizekalı bu çocuk harbiden de.
Ya yapma ya.
Cidden de normal bir mesaj atacağız. Çünkü bu gerizekalı.
Boş yapma lan.
Oğlum daha, daha önce hiç babamla konuşmadın mı?
Hayır.
Niye?
Bilmem, hiç konuşmadım.
Oğlum WhatsApp'ta nasıl konuşmazsın? Kesin var ya sildi mesajları.
Ay yok vallahi konuşmadım.
Baba bir dakika sürem vardı değil mi? Sana yok lan sadece mesaj at diyordu. Yani sürem yok.
Evet mesaj at. Çabuk at hadi, adam görmesin.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Yok baba sana bir şey diyeceğim.
Silmek istiyorum bir an önce.
Oğlum babam var ya WhatsApp'ta sürekli aktif ha.
Evet baksana on altı elli beş.
Anında görüyor. Bak bak direkt görecek şimdi. Baba sana bir şey diyeceğim. Ben geri zekalıyım.
<laughs> Oğlum ne yazacak bana ya?
Ben geri zekalıyım.
La yapma oğlum ya.
<laughs> Bak evet hadi baba gör artık.
Bak şimdi görecek direkt.
Beni niye böyle doğurdunuz?
Görmüyor, hayır. <laughs> Amcık ben mi doğurdum? <laughs> Benim babam mı doğurdu?
Beni niye... Türkçe konuş Serdar ya. Beni niye böyle doğurdunuz? Yazık bana. Oğlum hala görmedi babam.
Görmesin görmesin, tamam görmesin.
Hala bir şey yazmıyorsun. Video bitene kadar duruyor. Ben bir şey yazdım mı kıza?
La oğlum ne yapıyorsun oğlum, bir şey göndermek yok. Tamam gülücük dalga içinde gülüyor, aferin.
Ha. Bir dakika hadi baba gör artık ya. O kadar yolladım. Ben gerizekalıyım. Beni niye böyle doğurdunuz? Yazık bana. Bir tane fotoğraf at.
Ama hayır oğlum fotoğraf, hayır oğlum şeyde yoktu.
Lütfen fotoğraf at.
Hayır yoktu, öyle bir şey yoktu.
Hadi at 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 lütfen.
Planda öyle bir şey yoktu birader.
Tamam tamam. Planda yoksa atma.
İş bozma.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Olmaz olmaz.
Dur dur.
Olmaz olmaz.
Dur dur. Bak kapattın Serdar.
Olmaz, kapattım. Açarım.
Kayıt da gitti Serdar. Evet arkadaşlar sırada son oyun var. Toplam sen beni kaç kere yendin, ben seni kaç kere yendim?
Çok sinirlendim oğlum.
altı oyun oynadık.
Sen beş ben dört.
dört kere ben kazandım, iki kere sen. Sen beş ben dört diyor. Zaten yedi oyun var. Hadi.
Har harbiden o.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır.
bir sıfır.
Taş kağıt makas. iki sıfır.
iki sıfır.
Abi ya iki sıfır ne ya?
Çok sinirlendim.
Oğlum ya. Taş kağıt makas. iki bir.
Bak şimdi hadi.
<laughs> Hadi.
Yaptığını görüyor musun? İki seviniyor. O zaman bu da sana gelsin.
Hadi. Taş kağıt makas. Aa! Hayır. Ceza ne?
Tut bakayım. Tut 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 tut. Son kalan neydi acaba?
Son kalan arkadaşlar.
Oğlum burada büyük bir harf var. doksan saniye Instagram'a gir.
Abi doksan saniye Instagram nedir ya? Al. Başladı.
Kime ne yazsam ya şimdi?
Instagram'da doksan saniyem var. Mert Kıyak canlı yayında. <laughs> Yok lan sakın canlı yayında bir şey yazma.
Kime ne yazsam ya?
Evet süren bitiyor Serdar. Son on saniye.
Bak doksan saniye daha dur.
Son on beş saniye. <laughs>
yirmi yazmışım kıza.
Oha oğlum onu sil. Ben Fero'yla konuşuyorum bak. <laughs> İsteklere gir, mesaj isteklerine.
Hikayede ben Fero'dan bahsettim diyor.
<laughs> Doğukan Atkın. Oğlum mal mısın lan? Bir şey yazma. <laughs> Ya bu da herkese kajmer yazıyor ya.
Yok o zaman yazmayayım bunu. Süren bitiyor.
Oğlum şeylere bak, mesaj isteklerine bak. <laughs>
Mesaj sesleri artı doksan dokuz. on on Ağustos.
Ya bu çocuk gerizekalı ya. Instagram'ı kullanmayı bilmiyor. Oha selam yazmış kız gibi.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Mal mısın oğlum? Anla deme bari, genel deseydin. <laughs> Selam. <laughs> Şerefsiz ya.
Ay pardon.
Selam. <laughs> Selam bebeğim.
<laughs> Tamam bunlar buradan gitti. Dur bir tane son bir kıza. Ben niye hep kızlara yazıyorum lan?
Evet hadi süren bitmek üzere Serdar.
Tamam bir dakika. Kız bulamadım ki.
Ay selam yazdı. <laughs> Kız selam yazdı. <laughs> Kalp atıyor. Oha bebeğim diyor. Gerizekalı. Kız gör... Lan nerede gördü bu iki kızla mesajları? Benden mesaj mı bekliyordunuz? Sağ ol kardeş. Yavaş gel istersen. Ha hızlı gelmeyeyim mi? <laughs> Yavaş gelirsem sıkıntı yok galiba. Ama ya kusura bakmayın ya gerçekten. Bitti süren. Ver ver ver.
Hayır. En son gördüm. <laughs> Gördü attım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bu videoyu çekerken çok keyif aldım.
Ben de.
Sizlerin de izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya iki bin like atın. Bence iki bin like çok kolay bir şey.
iki bin like.
Her türlü atarlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Burak Memiş kalın ve bay bay.
Görüşürüz ve bye bye.